Başladı mı? Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Şu anda Çavuşoğlu Mahallesi'ndeyim. Taşhoron Kilisesi'nin olduğu sokak. Şöyle şuradan bir görüntü alayım size. Bu taraf kapalı olduğu için o taraftan gelemedim. İç kısımdan girdim. Şu anda Çavuşoğlu Mahallesi'ndeyim. Burada yanlış hatırlamıyorsam buğday pazarı vardı. Bu sağ tarafta. Şöyle görüyorsunuz. Buralarda da yıkılma mevcut. Etkilenen yerlerden birisi de Çavuşoğlu Mahallemiz. Şöyle döneceğim. Birkaç sokağından görüntü. Samanlıoğlu Camii sağ tarafımızda biraz hasar almış durumda. Bayağı bir hasar almış, biraz demeyeyim. Karşıda görünüyor zaten Taşhoron Kilisesi. Burayı uzun süredir restorasyon ve tadilat çalışması vardı. Bitti. Bir müze gibi bir şey yaptılar. Açmışlardı ama şu anda da depremden dolayı sanırım kapandı. Şöyle bir sokaktan görüntü alayım. Burada da burası çevre yolunun sırt tarafına düşüyor. Yıkılmalar mevcut, taşınmalar mevcut. Geri geri gelelim. Burada bir bina var. Şimdi göreceksiniz. Gördüğünüz gibi hasar almış durumda. Evin iç kısmı görünüyor. Eşyalar görünüyor. <clears throat> Sokakta da hasar mevcut. Evet. Benim bir sporcum burada bir yerde oturuyordu. Bu sol taraftaki yerlerden birinde. Dediğim gibi Taşhoron Kilisesi bu sağdaki yapı tarihi bir yapıdır. Türkiye'deki sayılı kiliselerden bir tanesi. Şuradan şöyle biraz devam edeyim. <clears throat> Çavuşoğlu'ndan da görüntü almış olalım. Burada yıkılmalar mevcut. Bir hocamızın oturduğu mahalle burası. Şuradan yol var mı acaba? Geçebileceğiz mi? Enkaz sokağa dökülmüş durumda şu anda burada. Buradan geçemeyiz, yok. Evet.
Gördüğünüz gibi burada sağlı sollu yıkılma mevcut ve yol kapanmış durumda. Şöyle içeriden girebilecek miyiz? Bakalım. Görevliler var. Evet. Hocamızın evi şu beyaz, yeşil beyaz birleşik yapılar var ya, bunun beyaz olanı. Bunlar sağlam ama sağında solunda ve karşısındaki ağır hasarlı görünüyor zaten. Yeşil bina, demirli balkonu olan bina, altında bakkal var. Ağır hasar almış durumda. Evet, sokak buradan kapalı. Şöyle şu tarafa gidip görüntü alayım veya oradan içeriye döneyim. <clears throat> Burası sanayiye bağlanan kısmı bu sokağın. Kapanmış durumda yani şu anda buradan geçiş yok. Sağlı sollu kapatılmış durumda. Ben şöyle bu sol tarafta da çadır mevcut. Hem görüntü alalım. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Şuradan geri geri gelelim. Bir alt sokağa girmeye çalışalım. Aşağı sokağa ineceğim. Arap Osman Kavşağı'nın devamı olan yola inmeye çalışacağım. Bu arkadaşlar da geldiler ama yollar kapalı. Şöyle şu sokağa da gireyim, size göstereyim. Virüsün gittiği. Dediğim gibi burası çevre yolunun batıya doğru giderseniz sağ alt tarafına düşüyor. Şehirden batıya doğru gittiğiniz zaman çevre yolunun bir alt sokağı. Yani yıkım çevre yolu kenarlarında da çok fazlaydı. Nitekim tam karşıda görüyorsunuz enkazları. Buralarda da taşınmalar mevcut. Burada Malatya Kuryeler Derneği varmış. Bravo, bir dernek kurmuşlar. Çadırlar mevcut.
Buradan aşağı inemeyiz. Şöyle bir görüntü daha alayım size. Yıkılan yerlerden. Birisi burası. Böyle devam edelim. Çavuşoğlu da Malatya'nın eski yerleşim yerlerinden bir tanesi. Kültürel bir semtimiz aslında. Şuradan inebileceğim mi bakalım. Ya da tekrar şu ana yola geçeyim ya. Bu arada ara sokağa iniyor. Sol taraftaki bina da görüntü itibariyle hasarlı gibi. <clears throat> Karşıdaki keza ağır hasarlı. Kolonlarında patlama mevcut görünüyor. Şimdi buradan tekrar kilisenin yan cephesine çıktık. Oradan da aşağıya bağlanıp Şeref abimizin dükkanına doğru gitmeye çalışacağız. Oto Şeref. O da 15 gündür perişan oldu valla. Allah razı olsun. Çok yardımda bulundu insanlara. Karşı bina da gördüğünüz gibi hasarlı. Bir alt sokağına inelim. Taşınmalar mevcut. <coughs> Hasarlı yapılar mevcut. Kolon tarafından kırılmış sol tarafta. Muhammed Ali Clay'in spor salonu sağ tarafımızda. Oradan aşağıya soldaki bina hasarlı. Keza yıkılmış bir yer burası. <clears throat> Buradan sola dönmek istiyordum ama kapalı. Sağlı sollu burada sarı şerit çekilmiş binalar mevcut. <coughs> Muhtemelen hasarlı, ağır hasarlı raporu verildiği için kapatılmış durumda burası. Ev sahipleri buralarda. Sarı, sarı yanar yanmaz kornaya bas. Bayağı bir insan var burada.
Şöyle durayım. Şöyle bir dönüp size göstereyim. Görüntü almaya çalışacağım. Görüyorsunuz. İş makineleri çalışıyor. Enkaz kaldırma çalışması. İşte ev sahipleri, mal sahipleri de orada kenarda bekliyor. Birkaç parça bir şeylerini alabilirlerse almaya çalışacaklar. Bakın ellerinde çuvallar. Belki kıymetli bir hatırasını bulacak. Belki kıymetli bir eşyasını bulacak. Allah yardım etsin. Burası da yıkımların olduğu yerlerden biri. Şöyle dönüp sanayi tarafına gitmeye çalışalım. Malatya'da yıkımlar hemen hemen her yerde mevcut. Bazı yerlerde bazı bölgeler yıkılmış durumda ama Malatya'da yıkım birçok yere dağılmış şekilde. Şu anda mesela Çavuşoğlu bölgesindeyim. Burada yıkım var. Farikayan'da var, Temelli'de var, Bostanbaşı'nda var, Akpınar'da var, Sivas Caddesi'nde var, Çöşnük'te var. Bakın burada da yıkımlar var. <coughs> Görüyorsunuz insanlar çuvallarda işte birkaç bir şeylerini almışlar. Allah yardım etsin. Rabbim yar ve yardımcılar olsun. Şimdi sanayi bölgesine geldim arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.
Kimse var mı burada ya?